Dostlar selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Haftanın ikinci açılış günü ve Borsa İstanbul bist yüz Endeksi ikinci işlem gününü yüzde bir nokta elli bir yükselişle dokuz bin sekiz yüz yirmi yedi puandan tamamladı. yüz dokuz milyarlık bir işlem hacmi söz konusu. Evet, saat on yedi yirmi üçte e, kamu aydınlatma platformuna bildirilen yeni bir haberle karşınızdayız arkadaşlar. Agrotech Yüksek Teknoloji ve Yatırım Anonim Şirketi sermaye artırım işlemine ilişkin bir bildirimde bulundu bizlere. Şirket sermaye artırımı hakkında bir milyar iki yüz milyonluk sermayesini yüzde yüz oranında bedelsiz vererek iki milyar dört yüz milyona çıkarmak istiyor. bir milyar iki yüzlük bir bedel sermaye arttırımı iç kaynaklardan karşılanacak. Bununla ilgili yönetim kurulu karar almış on birinci ayın yirmi altısında, bugün de S P K'ya başvuru yapılmış. Evet, bir milyar iki yüz milyonluk ücretsiz yani bedel sermaye arttırımı için S P K'ya başvuru yapılmış arkadaşlar. Bundan sonra artık S P K'nın onaylayacağı ya da bakıp değerlendireceği bir kademeye geçtik. Son zamanlarda, e, S P K'dan hızlı bir şekilde, e, görüyorsunuz sermaye arttırımları geliyor. Agrotech'te günü sıfır nokta yirmi dokuz pozitif tamamladı. Bunu belirtelim ve son beş günde sekiz nokta kırk beş pozitiflik var. Son bir ayda ise arkadaşlar yüzde iki nokta doksan dörtlük pozitiflik söz konusu. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Ve kanalımıza da abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Selamlar, saygılar.